Evet, gerçekten tüm heyecanıyla devam ediyor değerli izleyenler. Muay Thai Spor Toto Süper Ligi ve üçüncü ayağın Arsuz'da ilk karşılaşmasına geçiyoruz. Mavi köşede Aylin Satı Yağmur, kırmızı köşede Ezgi Yılmaz var. Yani şu ana kadar e, izlediğimiz Ezgi Yılmaz gerçekten çıktığı her maça favori çıkacak bir sporcu aslında ama şimdi Aylin Satı Yağmur da Hakan Hocam'ın bahsettiği gibi gerçekten genç ve e, yavaş yavaş kendini gösteren bir sporcu.
Evet, çok tecrübeli. Evet.
Bakalım burada şimdi neler olacak.
Mücadele eden, bırakmayan bir sporcu. Aylin Saati.
Zaten hızlı da başladı hocam karşılaşma. Çok fazla sporcular öyle birbirlerini bir tanıma süreci geçirmeden hemen e, gereken darbeleri göndermeye, klinçlere de girmeye başladılar. Şimdi bakalım tabii ki üstünlük burada kime gidecek? Tekmeyi yakalamayı başardı Ezgi. Clinch pozisyonlarında üstünlüğü kimin elde edeceği önemli olacak. Sporcular boğuşarak neredeyse yere devrilecekti burada ikisi birden. Aybüke Benli araya girdi. Tabii ki üç dakikalık üçer round izleyeceğimizi hatırlatalım. Gecemizin tüm karşılaşmalarında yedi karşılaşmamız var değerli izleyenler bu gece. Ya kırk sekiz kilodan başlayacağız. Erkeklerde artı doksan bir kiloya ağır siklete kadar gideceğiz.
Evet, güzel sikletlerimiz var burada.
Hakikaten Muay Thai Spor Toto Süper Ligi'nde her zaman olduğu gibi keyifli bir gece daha olacak. Şimdi Aybüke Benli bir kez daha araya girdi. Tekrar karşılaşmayı başlattı. Ezgi'den bir diz var burada. Aylin karşılık verme çabasında. Aybüke Hoca araya girmek durumunda kaldı tekrar. Ringin ortasına devam ediyoruz. Şimdi bakalım burada ilk oyunu kim kurabilecek? Ezgi bir adım yaklaştı rakibine doğru, sırtını iplere doğru getirdi. Aylin Satı Yağmur dönen yumruğunu denedi ama istediği isabeti bulamadı ve tekrar ayrıldı sporcular.
Güzel bir maç. Güzel bir maç.
Hocam iki sporcu da taktik yaklaşıyor, stratejik yaklaşıyor meseleye. Şimdi Ezgi'den güzel bir kombinasyon izledik. Middle kicklerini özellikle kullanmaya çalışıyor. Tepiyle gelmek istedi. Ardından clinch'te dizler var. Karşılıklı ve bir kez daha ringin ortasında devam edeceğiz. Aylin Satı Yağmur bu sefer bastırma çabasında ön tekmesiyle oradan kurtulmak istedi. Ezgi clinch'te yine karşılıklı dizler var. Hocam clinch'te şu ana kadar iki sporcunun herhangi birinin net bir üstünlük kurabildiğini söylemek mümkün mü sizce?
Yok. Bir tekme yumrukta biraz Ezgi fazla vuruyor.
Evet.
Yani Aylin Saati de klinçlerde ezilmiyor.
Yok, clinch'ler bence yakın gidiyor şu ana kadar.
Evet.
Her ne kadar bahsettiğiniz gibi tekme yumruklar biraz daha sanki kırmızı köşeye yakın olsa da ilk roundda ama daha karşılaşmanın çok başındayız.
Aylin e, mücadeleci tabii, biraz tecrübe karşısındaki tecrübe olunca ama bravo, Aylin de güzel mücadele ediyor.
Şimdi tabii yani bahsettik, Ezgi Yılmaz'ın birçok maçını e, izleme ve anlatma şansım oldu. Profesyonelde de özellikle.
Evet, Ezgi profesyonelde e, tabii Avrupa Dünya arenalarında da yarıştı.
Yani o açıdan tabii ki burada işte herkesin önünde, ışıkların altında dövüşüyor olmak şu anda e, Ezgi için bir problem değil. Aylin belki birazcık daha buna alışmak durumunda.
Tabii. Tabii buradaki ambiyans, ortam, ışıklar çok önemli.
Evet, ilk roundun da sonuna geldik.
İlk roundu e, Ezgi e, önde bitirdi diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. İşte köşesi ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Yılmaz Çeken, Muay Thai Milli Takımlar Teknik Direktörü, kendisinin hocası.
Ladies and gentlemen, round two, ikinci round.
E, Aylin Satı Yağmur'un da tabii ki köşesinde hocası Mustafa Kaya var. Şimdi ikinci round öncesinde hocaların vereceği taktikler, onların yönlendirmeleri de çok ama çok önemli olacak. Her zaman olduğu gibi, her karşılaşmada söylediğimiz gibi köşelerin maçı okuması ve oradan e, çıkarımlarıyla sporculara talimatlarını vermesi oldukça önemli. İlk rounddan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Tekme ve yumruklarda biraz daha üstün olan taraf Ezgi Yılmaz'dı. E, Clinch'te biraz daha yakın geçti mücadele ama tabii karşılaşmanın üç round olduğunu unutmamak gerekiyor hocam.
Tabii tabii.
Henüz daha yalnızca ilk roundun sonuna geldik.
İki roundumuz daha var.
Şimdi ikinci rounda doğru geçeceğiz. Son hazırlıklar tamam. Ve karşılaşmanın ikinci roundunun startını verdik. Ezgi yine hemen ringin ortasında hakimiyeti aldı. Güzel de bir isabetle başladı ikinci rounda. Aylin Satı bastırmaya çalışıyor. Ezgi'den bir diz, clinch'te bir diz daha geldi. İkinci roundda clinch'lerde de üstün çıkma çabasında olacak gibi gözüküyor Ezgi Yılmaz.
İkinci round daha hızlı başladı.
Daha hızlı başladı. Bayağı da bir kitlemeyi başardı hocam burada rakibini Ezgi Yılmaz. Şimdi tekrar clinch'e doğru girdik. Çok daha fazla diz atmaya, daha aktif olmaya çalışıyor Ezgi ikinci roundda. Şimdi yaklaştırmadı burada rakibini, hatta dize doğru bir darbeyle e, dengesini de bozdu. Ekleme geldi diyor Aylin Satı Yağmur ama kalk ve devam et dedi hakem Aybüke Benli. Tekmeyi güzel tuttu, deldi. Ardından Aylin Satı'dan karşılık var. Bir dönen yumruk. Sol sağ direklerde geldi ardından. İkinci round hocam ilk rounddan daha sert geçiyor kesinlikle şu ana kadar.
Aynen. Biraz daha tecrübesini konuşturdu Ezgi. Tabii Aylin'i de tebrik ediyorum. Güzel mücadele ediyor. Maçtan kopmamaya çalışıyor.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci rounda. Hocam Ezgi Yılmaz iyice rahatladı diyebiliriz özellikle ikinci roundla birlikte. Yani çok daha fazla ne yapması gerektiğini biliyor.
Aynen, aynen.
Güzel dizler yine. Üst üste isabetli.
Ezgi bu roundda biraz daha
Bir de sol geldi, bir de sol daha. Ezgi Yılmaz'dan ve hakem Aybüke Benli sayıyor.
bir, biraz daha e, çözdü rakibini.
sekize kadar saydı Elif Aybüke Benli. Bakalım devam edebilecek mi? Aylin Satı Yağmur göreceğiz. Evet, devam edebilecek karşılaşmayı ama saydırmayı başardı Ezgi Yılmaz. Şimdi bakalım buradan karşılaşmayı bitirmeye doğru da ilerleyebilecek mi? Yine bastırıyor rakibin üstüne, bir döner yumrukla gelmek istediğini olmadı. Güzel bir dirsek çıkardı Ezgi Yılmaz. Soluyla iyi bir isabet buluyor. Yani dizlerini de etkili kullanmaya başladıktan sonra maçta tamamen üstünlüğü ele almış durumda.
Tabii tabii. Tamamen e, üstünlüğü eline aldı.
Şimdi bir kez daha üstüne gitti rakibinin. Köşesinden de diz atması isteniyor.
Burada artık direncine, e, tecrübenin ve e, Ezgi direncine yet- şey yapamadı yani.
Devam ediyoruz. İyi bir tip geldi yine. Diz ve dirsek. Sol arıyor. Sol dizi yine vurmayı başardı Ezgi Yılmaz. Aylin Satı Yağmur artık iyice zorlanmaya başladı. Devam ediyoruz kaldığımız yerden artık yavaş yavaş ikinci roundun da son bölümüne doğru geldik.
Ezgi bitirmek istiyor. Maçı bitirmek istiyor ama
Son on saniye işareti şimdi geldi. İkinci roundun sonunu göreceğiz gibi şu anda. Evet, ikinci roundun sonu geliyor. Ezgi Yılmaz'ın tamamen üstünlüğü ele aldığı bir ikinci round izledik.
evet. Yavaş yavaş kırıldı gibi Aylin. Tabii ki e, Ezgi'nin performansını e, çok dayanamadı tabii ikinci roundda.
İşte ikinci rounddan görüntüler ekranlarımızda. Ezgi Yılmaz net bir üstünlük elde etmeyi başardı. Hocam tabii şimdi şunu söylemek lazım. Ee, hani bu ekipmanlarla özellikle işte kaskla, dirsekliklerle, korumalarla yapıldığı zaman bu maçlar knockout oranı ciddi şekilde düşüyor aslında. Bunu kabul etmek gerekiyor.
Tabii tabii. Bu bizim elit klas yani A klasın e, ekipmanları.
Evet.
E, B klasta yani e, U yirmi üçte ve gençlerde sef kartımız da var.
Tabii.
Bunlarda yok sef kart. E, bu bizim A klasımızın e, kıyafeti ve ekipmanları.
Fighters.
Yok, şunu söyleyeceğim yani tabii ki bir knockout oranı profesyonele göre özellikle düşüyor.
Tabii tabii.
Ama Ezgi buna rağmen knockout'a çok yakın şu anda. Yani öyle bir üstünlük götürüyor karşılaşmada.
Kesinlikle kesinlikle.
Şimdi üçüncü round'a bakalım.
Evet değerli sporseverler, üçüncü ve son rounda girdik.
Maçı bitirmeyi başarabilecek mi? Ezgi Yılmaz hep birlikte göreceğiz.
Sporcularımız için büyük bir moral alkışı alalım.
Daha ayrı bir görsellik kattı. Biz bunu üç maçtır görüyoruz.
Arsuz, ses ver buradaysan.
Ee, tam güzel inşallah olimpiyatlara gideceğiz. Olimpik bir spor yolunun
Olimpik spor olma yolunda gerçekten hocam önemli adımlar da atılıyor.
evet güzel duruyor kıyafetler.
O açıdan da çok güzel göründüğünü ki söyleyebilirim.
Evet,
Ya olimpiyatta çok yakışacak bir spor olacaktır.
kesinlikle.
Kesinlikle Muay Thai. Bir de aslında şey olarak çok uygun. Yani olimpiyat programına girmeye çok uygun bir spor. Binlerce yıllık tarihi olan, işte tüm dünyada neredeyse yapılan e, çok da özel bir spor.
Evet. Çok çok yakınız zaten. Tanındık. İnşallah iki bin yirmi dört yirmi sekiz inşallah bekliyoruz.
Umarız olur diyelim. Üçüncü roundumuza doğru geçelim değerli izleyenler.
Ezgi Yılmaz, Aylin Satı Yağmur karşılaşması. Hocam şimdi şunu soracağım. Ezgi Yılmaz tabii ki üstünlüğün sahibi karşılaşmada. Ee, ve hani son gongu duyarsak da yine zaten kazanmaya yakın olacağını biliyor.
Evet.
Ee, sizce daha fazla risk alır mı burada maçı bitirmek için, yoksa zaten üstün olduğunu bilir mi?
Yok, biraz rolantiye aldı sanki. Ee, ben yani Aylin tabii daha rahat.
Rahat olabilir yani.
Ee, ben knockout olacağını düşünmüyorum. Güzel mücadele ediyor Aylin. Bırakmak istemiyor.
Ya onu kesinlikle kabul ediyoruz.
Yani geride olduğunu bildiği halde devam etmesi bence e, takdir edilir bir şey.
Yani kesinlikle öyle hocam. Ee, Aylin Satı Yağmur'u tebrik etmek lazım. Ee, hiç bırakmadı maçı.
Kesinlikle.
Yani saydırdığında bile hakem yine bırakmadı. Ee, çok zor pozisyonlara girdi Ezgi Yılmaz'a karşı ama yine de bırakmadı karşılaşmayı.
Evet.
Yere doğru daldı burada rakibini Ezgi Yılmaz. Son bir buçuk dakikayı bir tekme çıkardı Ezgi, bir de diz geldi ardından. Köşede dizi istiyor ve Aylin Satı Yağmur bir kez daha zor durumda kaldı. Kondisyon olarak da tabii biraz nefesini kesmeyi de başardı Ezgi rakibinin.
Evet. Tabii clinch'lerde, clinch'lerde direnç, güç, kondisyon çok önemli. Eğer
Ve bir kez daha hakem sayıyor hocam bu arada.
evet.
Az önceki clinch'in ardından devam edebilecek mi Aylin Satı Yağmur göreceğiz. sekize kadar geldi. Evet, devam ediyor karşılaşma ama ikinci kez de saydırmayı başardı Ezgi.
Bravo. <laughs>
Artık maçı kazanmayı neredeyse garanti altına almış durumda.
Bir kez daha saydırırsa maç biter zaten. Dört kez sayıldığında büyüklerde A klasta öyle.
Güzel bir dirsek çıkardı Ezgi Yılmaz az önce. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ezgi bastırmaya devam ediyor. Dizler yine çok etkili geldi Ezgi Yılmaz'dan. İlk roundda çok kullanmadığı dizlerini ikinci roundla birlikte burada devreye soktu. Ve ardından da karşılaşmayı kazanmış oldu.
Maç bitti. Aferin, güzel bir mücadele.
Kesinlikle öyle hocam. Çok iyi bir iş çıkardı Ezgi Yılmaz ve ardından da kazanmayı başardı. Evet, böylelikle gecemizin ilk karşılaşmasının sonuna geliyoruz değerli izleyenler.
Değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Arsuz Kaymakam Vekilimiz Sayın Ahmet Açıkgöz ve Arsuz Belediye Başkanımız Doktor Asaf Güven Beyefendi'yi alkışlarınızla ringe davet edelim.
İşte karşılaşmamızdan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Ezgi Yılmaz hakikaten üst düzey bir performans gösterdi. Kıran kırana bir maç oldu, çekişmeli bir maç oldu. Ve kazanan kırmızı köşe Ezgi Yılmaz. Yani hakikaten Aylin Satı Yağmur'u bir kez daha tebrik etmek lazım. Çok iyi bir mücadele sergiledi ama Ezgi Yılmaz üstün bir performansla karşılaşmanın galibi olmayı başardı.
Muay Thai Genel Sekreterimiz Sayın Korkmaz Atalay Beyefendi de ring lütfen.
Evet, yavaş yavaş şimdi ringe doğru döneceğiz değerli izleyenler. Karşılaşmanın resmi sonucunu alacağız. Ezgi Yılmaz'ın galibiyeti resmileşecek ve kendisi böylelikle Muay Thai Spor Toto Süper Ligi'nde finale yükselmiş olacak. Evet, şimdi mikrofon Tarık Sayın'da.
Evet değerli spor severler, izlemiş olduğunuz ilk mücadelede kazanan o hiç değişmedi. Üçüncü seriye dördüncüsünü ekledi. Alkışlarınızla Ezgi Yılmaz. Ve sporcumuza ödülünü Arsuz Kaymakam Vekilimiz Sayın Ahmet Açıkgöz takdim ediyor kırmızılı arkadaşımıza. Evet. Takdim ediyoruz. Ve çok büyük emekleri var değerli Arsuz Belediye Başkanımız Sayın Doktor Asaf Güven takdim ediyor şampiyona kupasını. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım mikrofonla, mikrofonla söyleyelim.
Çok değerli Muay Thai'cılar, çok değerli spor severler, sevgili seyirciler.